Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Münevver Yenibakır. Sınıf öğretmeniyim. Bursa Yıldırım Yunus Emre İlkokulu'nda görev yapıyorum. Ben önümüzdeki 2020-2021 öğretim yılında birinci sınıf okutacağım için okula uyum süreci, evde dikkat edilmesi gerekenler, bu dönemin en sağlıklı şekilde nasıl geçirilebileceği konusunda bir sunum yapmak istiyorum. Özellikle ilkokula yeni başlayan çocukların velilerine yönelik bazı tavsiye ve bilgilendirmeler olacak. Bu anlamda faydalı olacağını düşünüyorum. Okula başlamak hem çocuklar hem de veliler için hayatlarının yeni bir dönemine adım attıkları çok önemli bir değişimdir. Günümüzde hemen hemen her çocuk ilk öğretim öncesi kreş ve anaokulu eğitimi alıyor. Buna rağmen çocuklarımız okula başlarken belirli zorluklar yaşayabiliyorlar. Ailesinin yanından uzun bir süre sonra ayrılması ile birlikte yoğun duygular yaşayan çocuk okula gitmekte veya sınıfına girmekte güçlük çekebilir. Peki bu yeni döneme adapte olmalarında ebeveynler çocuklarına nasıl yardımcı olabilir? Her şeyden önce çocuğunuzla içinde bulunduğu dönemle ilgili konuşun. Duygularını ifade etmesine izin verin ve en önemlisi onu dinleyin. Yapacağınız belirli konuşmalar veya hareketlerle bu durumun üstesinden rahatlıkla gelinebileceğini unutmayın. Çocuğunuzun okula gitmesinin sebeplerini, derslerin amaçlarını ona anlatmanız, kafasındaki okul algısını netleştirecek. Bilinmezlikleri ortadan kaldırmak adına çocuğunuzu okul hakkında bilgilendirip kendi okul deneyimlerinizden örnekler vererek rahatlatabilirsiniz. Çocuk için ailenin söylemleri oldukça gerçekçi ve önemlidir. Ebeveynlerin çocuklarına kendi hikayelerinden örnekler vererek çocuklarında benim annem veya babam da aynısını yaşamış düşüncesi rahatlamasına yardımcı olur. Çocuğunuza okulun güvenli bir ortam olduğunu, herhangi bir durumda ona yardımcı olabilecek birçok öğretmenin olacağını söylemek rahatlamasında etkin bir rol oynayacaktır. Aynı şekilde eve geliş gidişlerin nasıl olacağını bilmesi, onun kafasındaki soru işaretlerini giderecektir. Servis kullanacaksa nasıl gidip geleceğini, servisten indikten sonra evde kimin onu karşılayacağını bilmesi, ailenin kendisi alacaksa nereden, ne zaman ve nasıl alacağını aktarması çocuğa güven verecektir.
Çocuğunuza daha önce deneyimlediği ilkleri ve onlarla nasıl başa çıktığını hatırlatmak da oldukça faydalı olabilir. Örneğin anaokuluna başladığı ilk gün, yeni taşındığınız evinizdeki ilk gün, ilk arkadaşını edindiği gün ve bunlar gibi pek çok anıyı hatırlatabilir ve bu gibi deneyimlerde başarılı olduğunu söyleyebilirsiniz. Çocuğunuza bu süreç hakkında bilgiler aktarırken sizlerin de kaygıdan uzak, sakin bir ses tonu ile rahat bir duruş sergilemeniz önemlidir. Çünkü ailenin bakışı, duruşu, jest ve mimikleri veya sesinden kaygılı olduklarını çocukları çok kolay hissedip içselleştirebilir. Konuşmanın pozitif bir havada gerçekleşmesinin sizin tutumunuzla doğrudan ilgili olduğunu unutmayın. Çocuğun okula en iyi şekilde adapte olması için ilk sabah da oldukça önemlidir. Acele ve telaşla evden ayrılmamak için gerekli hazırlıkları akşamdan yapabilirsiniz. Okulun başlayacağı günün sabahı vedalaşmalar uzun sürmemelidir. Evde ayrılma gerçekleşirse kısa bir öpücük ve sarılmayla öğrenci evden çıkmalıdır. Okula çocuğunu kendisi getiren ebeveynler ise yolda gün içinde kendilerinin yapacağı rutin şeyleri anlatması çocuğu rahatlatabilir. Ve yine okul kapısında güven veren kısa bir sarılmayla ayrılmak çocuğun ayrılmasını kolaylaştıracaktır. Çocuğunuz okuldan döndüğünde okulda yaşadıkları hakkında konuşmanız süreci normalleştirecektir. Önce kendisinin anlatmasına izin verin. Çok ve ayrıntılı sorularla üstüne gelinmiş hissedebilir. Tüm ayrıntıları aklında tutamayabilir ve hemen anlatmak istemeyebilir. Bir oyun esnasında veya yemek esnasında karşılıklı gün içinde yaşadıklarınızı paylaşabilirsiniz. Çocuğunuzun arkadaşlık deneyimlerini paylaşmasına da müsaade ediniz. Bunları yaparken kurduğu ilişkide endişeniz varsa bile müdahale etmekten kaçınmanız gereklidir. Olumsuz yargılardan kaçınmalı, arkadaşlık ilişkilerini kendisinin değerlendirmesine fırsat tanımalıyız. Çocuğun yaşadığı problemlerde ne söylemesi gerektiğini söylemek yerine kendi çözüm yollarını bulmasına yardımcı olmamız kuracağı gelecekteki ilişkilerinde de faydalı olacaktır. Son olarak uyku saatleri ebeveynler için bir problem olabiliyor. Yatma saati aile içinde bir toplantı ile belirlenip o saate uyulması gerekir. Koyduğumuz sınırlardan taviz vermeden net bir şekilde uygulamamız ilerleyen zamanlarda hem aile açısından hem de öğrenci açısından faydalı olacaktır.
Unutmamak gerekir ki her çocuk eşsiz ve özeldir. Dolayısıyla bu süreci her çocuk farklı şekillerde deneyimleyebilir. Bu noktada anne babanın çocuğunu tanıması ve ona yaklaşımı hayati önem taşır. Atacağınız basit adımlarla bu süreci hem çocuğunuz hem de kendiniz için daha kolay ve keyifli hale getirebilirsiniz. Birlikte geçireceğimiz sağlıklı ve mutlu bir eğitim öğretim yılı diliyorum.